Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ursula makyajı yapıyoruz.
Sizlerle birlikte Ulusal makyaj yapıyoruz. Böyle çok hızlı da söyleme.
Ver. Önce ben başlayacağım.
Ay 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 parmağım acıyacak.
Önce ben başlayacağım. Bekle. Full ışığını açayım.
Full zaten kapattım. Öyle değil. Önce gözümüze. Lan olmuyor. Şimdi tutalım bakalım şöyle.
Burnumuza da tutuyoruz.
Her yerine
Normalde arkadaşlar bu böyle takılıyor buraya. Ama biz hayır hayır buraya takılıyor ama biz takmıyoruz arkadaşlar.
O zaman o zaman buraya tak. Evet. Evet. Çünkü takmayı bilmiyoruz.
Hayır, ben takmayı biliyorum.
Ben bilmiyorum. Baksanıza benim küpem minnoş küpem.
Tamam, bırak Hello Kitty'ne. Tamam, başka bir şeyler göstermeyelim. Sadece kendimizi göster.
Annemin en sevdiği saçlar.
Tamam, bırak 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 bırak. Arkadaşlar.
Şimdi
Hmm, tamam.
annemin en sevdiği makyaj yapmak, çarşıya gitmek.
Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım.
Arkadaşlar annemin en sevdiği makyaj'a gitmek.
Tamam, ses ol, ses ol, ses ol.
Ben de konuşayım.
Arkadaşlar şimdi başladık. Hadi sen yap.
Evet.
Arkadaşlar evde hiç konuşmamak istedi, değil mi?
Konuşuyorum zaten.
Ama artık konuşmayacaksın değil mi?
Ben gözüm kör oldu.
Değil mi Eftoş? Konuşmayacaksın.
Gözüm kör oldu.
Tamam da Eftoş artık konuşmayacaksın değil mi?
Önce ağzımın içini göstereyim. Aa.
Şimdi konuşmayacak artık. Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum.
Bir tane daha var zaten fırçamız. Burada.
Hani konuşmayacaktın? Hadi konuşma.
Önce böyle yapalım. Lan ne yapmayı unuttuk biz?
Hadi sessiz ol. Ha, fondöten sıkmadık.
Fondöten mi?
Evet. Fon...
Fondöten sıkmadık.
Arkadaşlar bu gerçekten bir fonta... Fondöten.
Fondöten. <laughs>
Fondöten. <laughs> Ya. Arkadaşlar fondöten. Gerçekten bir fondöten. <laughs> Arkadaşlar fondöten. <laughs> Tamam tamam söylemeyelim biz bunu. Hadi. Az yap.
Font lan. <laughs>
Tamam sen sen konuşmuyordun.
Fondöten.
Tamam konuşma.
<laughs> Tamam.
Arkadaşlar ben buradan fondötenimiz...
<laughs>
<laughs> Hadi gülme. Tamam söylemiyorum. Arkadaşlar şimdi çıkarttık. Pıt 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 pıt.
O vida değil mi?
Ne?
Vida değil mi o?
Yo değil.
Ha doğru.
Bu ne? Ben söylemeyeceğim.
Fondöten.
Hayır sen ses ol.
Fondöten.
Sen söyle.
Fondöten.
Hayır sen konuşma.
Yani Açelya böyle değişik şeyler söylüyor. Fondöten, makyaj, annem.
Arkadaşlar annem bağırıyor.
Evet. Annem bağırdı. Sakın eve ev dağıtmayın diye.
Evet. Eftoş sen nereden duydun?
Ya.
Sıkışık.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ben...
Annemin en sevdiği çarşıda makyajla dolaşmak.
Evet arkadaşlar. Ama sadece bir ruj, bir fondöten ve bir göz farı. Göz farı bile sürmüyor hatta.
Hayır. Hep bir sürü makyaj yapıyor, sen bilmiyor musun?
Bir de kirpiklerini kaldırıyor o kadar.
Evet.
Arkadaşlar. Eftoş yanlışlıkla bat. <laughs> O yüzden durdurdum.
Boz şöyle eş, eşya şöyle düştü.
Arkadaşlar o yüzden durdurdum.
Ben böyle.
Arkadaşlar şimdi ben şey yapıyorum. Gerçekten yapmayacağız dedik arkadaşlar, değil mi?
Evet, gerçekten yapmıyoruz, görüyor musunuz?
Gördünüz mü arkadaşlar?
Gördünüz.
Bunu da gerçekten yapmayacağım. Kapağı kapalı, böyle uzun bir kapağı var. Burada mavi kapağı. Şimdi onunla yapıyorum.
Annem onunla da çarşıya giriyor. Yani tan, çantada sadece ruj taşıyor.
Aynen öyle. E taşısın ne olur.
Ha ha ha.
Hassas ol.
Böyle.
Arkadaşlar özür dilerim. O yüzden öyle. Şu an arkadaşlar Eftoş tıp yaptı kendine. Değil mi Eftoş? Yapma öyle. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar yanaklarımı kıpkırmızı görüyorsunuz. Gerçekten bir şey sürmedim. Sinekler ısırıyor. Ben de kaşıyorum kaşıyorum.
Gece sinekler ısırıyor.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Eftoş yanlışlıkla konuştu. Şimdi devam ediyoruz. Bu arkadaşlar bekleyin. Burnumuza böyle bakıyoruz. Hatta burnumuzdan şey yapıyoruz. Kirpiklerimizi alıyoruz.
Ya da sümüklerimizi alıyor.
Yok yok. Burnumuzda kirpik mi var? Neyse.
<laughs>
Kıl işte.
Annemin çok burnunda kıl var.
Hayır yok arkadaşlar. Kızların çok olmuyor. Erkeklerin oluyor.
Babamın hep kılları var.
Şu an <laughs> arkadaş. Şunun yüzüne.
Üzüntü.
Arkadaşlar bekleyin. Ha. Arkadaşlar yanlışlıkla konuştu. <laughs> Şimdi. Ay, Yo burnumun içine sürmedim ki böyle yaptım.
Ay, burnuma sürdüğüm şey bana.
Arkadaşlar Eftoş yapmıyor, çekmiyor. Arkadaşlar Eftoş çek. Arkadaşlar Eftoş yanlışlıkla konuştu. Oy oy.
Oy oy.
Bak. Yine konuştu, konuşma. Hadi.
Tamam. Bitti. Arkadaşlar benim makyajım bitti. Bu kadardı.
Beyaz da var.
Hayır, çok var daha. Ay, arkadaşlar benimki bitmek üzere. Bitti bu. Şimdi parfüm sıkalım.
Bitti. Parfüm, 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 parfüm.
Bekle, ben şundan sıkacağım. Koltuk altlarıma. Arkadaşlar dur.
Koltuk altlarına
Arkadaşlar şu anda göstermiyorum. Bunu sıkarken çünkü görmek görmeyin. Arkadaşlar özür dilerim.
koyuyoruz.
Arkadaşlar bizimki bitti.
Ay parfümler düştü. Ay kapağı açıldı. Ay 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 parfüm. Annemin birazcık makyajını abartıyoruz.
Yapmıyoruz. Değil mi?
Evet şaka.
Hani konuşmayacaktın?
Ağzım full kapanık.
Bekle, ben seni bununla kilitleyeceğim ağzını. Tamam arkadaşlar kilitledim. Şimdi anahtarını da alayım. Pıt. Attım. Arkadaşlar çöpe attım gerçekten. Annemin odasında öyle bir güzel çöp var ki çöpe attım. Değil mi? Şaka burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar devam ediyorum. Bu tarak. Ama eh, arkadaşlar olsun.
Acıtıyor.
Hani konuşmayacaksın? Bıt pıt. Kilitledim arkadaşlar. Artık açamaz.
Hı hı.
Arkadaşlar şimdi tırnaklarımızı törpüleyip gelelim. Çünkü tırn... Bekle, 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 bekle. <laughs> Az arkadaşlara göster şunu, az yapma. Böyle. Arkadaşlar annenize babanıza sorun. Bunu bilen annenize sorun. Bunu bilen varsa söylesin. Hat, hatta yazın. Yazın. Alta yazın. Ben şimdi biz tırnaklarımızı hatta çok uzun değil. Ben azıcık törpüleyeceğim. Eftoş'unu da ben törpüleyeceğim hemen. Değil mi? Hemen törpüleyip bitecek. Hatta siz görebilirsiniz. Durdurmak yok. Ne? Durdular, dur, durduralım mı? Arkadaşlar söyleyebilir miyim demeye çalışıyor galiba. Şey. Söyleyemezsin. Söyleyemezsin.
Hmm.
Arkadaşlar Eftoş'un tırnakları o kadar uzun ki. Benimkinden de uzun.
Hmm. Hmm. Kısır kısır.
Hmm, hani konuşmayacaktın canım? Evet arkadaşlar yiyorum ama ondan sonra çöpe atıyorum. Ondan sonra tam ses ol.
Dur benim saatim.
Arkadaşlar bitti Eftoş'un törpülemesi de. Değil mi Eftoş?
Saatim nasıl çalışıyordu?
Hani konuşmuyordu?
Saatim nasıl çalışıyor? Ona bakıyorum.
Bekle ben çalıştım. Arkadaşlar burada saatimizi göstermiyorum çünkü sizin de canınız çeker saat almaya.
Yemek mi?
Hayır yemek değil.
Lan gözüm sığmıyor.
Konuşmak yoktu.
Hı.
Kulaklıklarımız. Arkadaşlar bunlar bunlar.
Babamın, babamın de.
Hayır. Arkadaşlar annemin ve babamın kulaklığı.
Hı.
Arkadaşlar şey canınız çeksin. Canınız çeksin. Canınız çeksin.
Öyle bir şey değil mi ya?
Canınız çeksin. Arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. Diğer videomuzda artık görürsünüz. Çıkartma videomuzda. bir, iki, üç.
Umarım.
Arkadaşlar yarın oldu ve sabah oldu. Bekleyin arkadaşlar.
Unuttum.
Uyumamızı da çekeyim ben. Hatta hala gece, bekleyin arkadaşlar.
Hala gece.
Arkadaşlar çok yoruldum. Uyuyacağız şimdi. Eftoş uyudu bile. Ben de uyuyacağım. Gözlerini az önce açık gördüm ama öyle uyudu. Ondan sonra uyandırdım. Sabah olduğunda görüşürüz. Yüzümüzü çıkartacağız. Ama durdurmuyorum. Siz bana bize bakabilirsiniz. Arkadaşlar uyumadan bir şey söyleyeceğim. Saat gecenin biri. Saat gecenin biri. Şu anda çok, hatta saat sabah bakayım. Saat sabah geliyor hatta. Saat sabah geliyor, ben uyuyacağım.
Hapşu. Hapşu.
Ay arkadaşlar sizi unuttum.
Sabah oldu.
Arkadaşlar sizi unuttuk.
Sabah oldu.
Arkadaşlar sizi çok kötü unuttuk. Özür dileriz. Ama ama çok uykum var hala.
Özür dileriz.
Ama sizin için sabahın köründe.
Bahsedeyim mi sana?
Hayır. Arkadaşlar şu anda sizin için sabahın köründe yüzü, yüzümüzü yıkamadan hemen başlıyoruz.
Boynumuzu da öyle.
Hiçbir yerimizi yıkamadan hemen başlıyoruz.
Evet.
Yüzümüzü çıkartmayı. Şakacık.
Önce, önce yüzümüzü çıkartacağız, sonra da boynumuzu sileceğiz.
Hayır, silmeyeceğiz boynumuzu. Boynumuzu yapmadık ki.
Boynumuzu yapmadık.
Boynumuz değil, boynumuzu. Arkadaşlar biz burada hemen süngerlerimizi alıp çıkartalım. Biz süngerle çıkartıyoruz. Yo, sadece hatta yüzümüzü yapmadık değil mi Eftoş? Sadece boynumuzu yaptık.
Evet.
Boynumuzdakileri çıkartalım.
Gözlerimi kapatamıyorum, kapatamıyorum. Ben yüzüme de yaptım.
Ben de kapatıyorum. Kapatamıyorum. Hemen biz gözlerimizi çıkartmadan ya da çekmeye devam edelim.
Evet.
Bu çıktı. Bu da çıktı.
Ben önce boynumu siliyorum.
Yüzüm çıktı benim.
Ay yüzümü sileyim. Çık bakalım. Soyalım mı yüzümüzü?
Ben soydum. Bunlarla söylüyor ya. Ben soydum arkadaşlar. Bitti.
Ben elimle soyacağım.
Hadi. Ben arkadaşlar.
Göster hadi, göster göster. Ben de elimle soyuyorum her zaman. Ama bu bana benziyor abicim.
Arkadaşlar şaka yapıyoruz tabii ki de. Gerçek yapmadık. Ama arkadaşlar size bir şey soracağım. Uykumuz geldi. Vlog çekiyorduk değil mi Eftoş?
Hı.
Değil mi? Değil mi Eftoş?
Evet.
Vlog çekiyoruz.
Evet. Evet. Ay. <laughs>
Arkadaşlar uyuyoruz. Arkadaşlar tavanı görebilirsiniz. Girdi. Arkadaşlar oradaki kafes ne derseniz kuşumuz var.
Günaydın arkadaşlar. Şimdi ablamı bence böyle böyle uyandıralım. Abla.
Arkadaşlar yirmi dört saat kızların kendisiyle beraber çektikleri makyaj videosunun sonuna geldik. Kesinlikle benim bu videoyu çekildiğinden haberim yoktu.
Evet.
Ben film izliyordum. Film çok güzeldi. Dalmıştım. Hatta videoda da göreceksiniz. Kızlara etrafı dağıtmayın diye, e, seslenmiştim.
Bağırdı.
O bile videoda var. Kızlar da diyorlar ki hayır anne dağıtmıyoruz zaten. Halbuki makyaj videosu çekiyorlarmış.
Ben videoyu çok beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Ve böyle onların kendi çektikleri videonun devamının gelmesini istiyorsanız bol bol.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bekleyin.
Evet, biz yine dumanla kapatacağız. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.